Allah korusun ya, bu ne böyle? Aynı taktiği yerler mi diyorsunuz arkadaşlar? Bilmiyorum yani, bu sefer Hilmi az önce şüphelendi zaten ya. <laughs> Ya Yağmur yine oraya iniyor. <laughs> Allah. Of. Allah Allah. Yağmur sen de kaşınıyorsun ama ya. Yani hiç niyetim yoktu. Baktım orada duruyor. Elektriği keselim. Buradan kaçalım şöyle bir. Osman uzak dur benden Osman.
Ile Suat abi gördüm. Yemin ederim ki gördüm.
Neydi?
Oo, yemin kartı geldi.
Aa, yemin, yemin, abi, yemin, Yemin yeteneği geldi.
Çok özür dilerim ya. Amatörlüğüme sayın.
<laughs>
Ne oldu?
Lan Comanche ne ara öldü?
Önce yerleri alalım bence.
Abi bir dakika, sol alt, sol altta kimler vardı abi?
Ben ortadaydım.
Sol altta ben vardım. Ben vardım sol, altta.
Sol altta bir ara ben de vardım. Veysel abiyle e, Onur da sanırım sol alttaydı. Orada su doldurmayı yaptım. Sonra sağ tarafa doğru gidiyordum.
Ee, ben sağ altta buldum Tekin'i. Diğer ikisi büyük ihtimalle sol altta.
Sol altta ben görmedim.
Ee, Missus Missus R'ye güveniyorum. Çünkü tarama görevinde sıraya girdim. Waiting dedi. Yani büyük ihtimalle masum.
Abi Os Osman, ben
Ben Beyaz'ı ve Osman'ı gördüm. Diğerlerini bilmiyorum.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Yerleri söylemedik. Ceset nerede? Onu söyleyecek misin? Sonra yerleri söyleyelim.
Sağ
Ben gördüm
Niye sonra söylüyoruz abi?
aşağıda bir tane.
Hayır yani o sonra şey cesedi söyle ardına söyle anlamında değil. Cümlenin sıralamasını yanlış kurdum. Yani önce ya ceset söylensin şeyi söyleyeceksin, söylemeyeceksin yerimizi söyleyelim.
Osman neredeydin?
Verdim abi. ben
Abi sol üst tarafta sen kamera izliyordun. Ben senin yanında durdum bir süre.
Ondan sonra sağdan aşağı indim.
Tamam, sonra yoktun ortada.
Aşağıda Onur'u gördüm. Hatta sen orada böyle iki tane oksijen tüpü falan dolduruyorsun ya. Zıpıf, fışk, fışk ediyor, atıyorsun.
Tamam.
Onu yapıyordun.
Aynen.
Ben aşağıda su doldurdum. Sonra çıktım sağ tarafa doğru gittim abi. Hatta sağ, üstte de
Beyaz, e,
Bir dakika, bir dakika.
Missus R'yi gördüm.
Hı.
Yani ben
Veysel abi aşağıdaydı öyle mi? O Melihcan da aşağıya gitti bu arada.
Ben de sola
Bak işte onu
O,
sol aşağıya ben de sonradan geldim.
diyorum, onu. Bak ben şunu diyeceğim. Ee, ben Melihcan'la yan yanaydım butona basıldığında. Melihcan aşağı doğru gitti çıkışından. O ara ölmüş yani. Tam o ara öldürüp basmış biri başka bir ikile.
Peki inan. Abi niye atmadık Suat'ı?
Bana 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 niye verdiniz?
Adam gördüm dedi direkt. Adam direkt gördüm dedi.
Gördün mü dedi?
Evet abi.
Gördüm demedim. Ben sol alttaydım dedim. Nerede gördüm dedim Hilmi, ben cesedi gör.
A, Suat'ı gördüm dediler abi.
Suat sen sol alt.
Suat'ı gördüm.
Dur dur dur.
Ha, beni gördüler, görmüşlerdir zaten. Sol alttaydım ben. Sonradan geldim. <clears throat> Ben ben birini daha öldüreyim arkadaşlar. Ben çünkü gideceğim bu arada. Ben gideceğim, birini kesmem lazım. <laughs> Beni atacaklar. Evet.
Abi Suat'ı asmalıyız.
Evet.
Adam dedi direkt.
Bir dakika, direkt oy vermeyin.
Ben gördüm öldürürken dedi.
Direkt öldürürken gördün mü dedim.
Kim de? Onur dedi galiba. Doğru
Ben
Ha.
mudur Onur?
onaylıyorum. Evet, gördüm.
Beni öldürürken gördün.
Şimdi Onur'a güvenen var mı peki?
Evet.
Onur'la birlikte gezip tek başına kalan falan var mı? Yani suçlu atmaya çalışıyor olabilir.
Osman abi seninle beraberdik.
Aynen Onur'la biz bir ara dedim, onu zaten az önceki el demiştim ya. Onur'la ben bir ara sol alt tarafta karşılaştık. Tek başımıza da kaldık. Ama yanımıza sonradan Veysel abi de gelmişti.
Ee, nasıl diyeyim? Menzilin tam ucundan gördüm yani. Hatta kimi öldürdü onu bile tam emin değilim ama öldürdüğünü gördüm.
Ya şimdi şunu söyleyeceğim. Sol alta ben çok sonradan geldim. Tam geldiğim esnada da bastınız zaten. Nerede basılı cesedi? Sağ aşağıdan mı bastım biraz?
Tamam. Veysel abi de dedi ki tam geldiği anda çıktı sol alttan dedi o, o, o Melihcan. O bastılar dedi. Yani sen geldiğin an.
Ama benim yanımda zaten oyuncu vardı. Osman vardı benim yanımda direkt ya.
Ah sesim gelmiyormuş ya, sesim gelmiyormuş. Dur. Sol alttayım. Komançı benim önümden gidiyordu. Görüşümden çıktı. Ben görevi yaptım daha sonra.
Osman'ı sattık biraz.
Bastılar. Lan baktım Melihcan ölmüş. Şeye kili buldular. Baktım Melihcan ölmüş.
Bir dakika.
Yani Suat da diyor ki,
Osman'laydım diyor. Osman'ın hain olma olasılığı da düşünülmeli bu arada.
Ben şimdi sonradan geldim. Osman'ı gördüm, zile bastılar.
Bak şunu da söyleyeyim ama.
Şimdi öldürüp basma olasılığını düşün.
O- Osman Osman'ı ben çok gördüm ama MedBay tarafında da gördüm. Communication'daydık biz beraber en son. Onun olduğunu düşünmüyorum o yüzden.
Evet, Communication'ın hemen üstünde Missus R vardı. Ona gitmeden önce dedim ya sol alttan çıkarken.
e,
Suat'ı gördüm, yukarı çıktım, Missus R'yi gördüm.
Suat her ok, ok sana çıkıyor.
Abi şimdi bak, şimdi söyle, tamam ok bana çıksın, onda problem yok. Ama Onur bak emin değil benim öldürdüğümden. Abi beni asarsanız altı tane oyuncu kalacak.
Senin öldürdüğünden eminim ben.
Onur'u da assak dört masum bir hain kalsın.
Sadece kimi öldürdüğünü görmedim.
Eminmiş, eminmiş, bas Suat'ı ver.
Eminse basın abi, yapacak bir şey yok yani.
Ben skip verdim.
Eminim abi.
Arkadaşlar ben şimdi şöyle oldu. Baktım öldürdükçe öldürüyor. Ben bir gaza geldim ya. Çağ.
Azından benim ekranda öyleydi.
<laughs> Güzeldi güzeldi ya. Of yeter bu kadar aksiyon. dörtte üç ya.
Ama bak sona kadar bence güzel palavra attık. Ee, o mesela şeyde bizi görmediler ya, orada elektrik kesikti. Gözlerinin önünde öldürdük ya. Sonda tabii bayağı çuvalladık ya. Ah, bağışlara bakacaktık. Tüh. Suat böyle yalanları nerede öğrendin ya? Son yalan hiç olmadı. Yakışmadı bize ya. Palavra sıkamadık. Bağışlar bir sonraki şeyde e, okuyalım arkadaşlar ya. Gene unuttum, eşekliğime geldi. Olacak iş değil gerçekten ya.
Abi ben Yağmur'a bir şey sormak istiyorum ya. Ya çok basit bir görev, tamam mı?
Hı.
Ya.
Hayır.
Füze şeyi var ya, roket atıyorsun yukarı. Dört tane ünleme tıklıyorsun.
Şey,
Evet.
Abi bekliyorum. Ben yaptım görevi. Yağmur geldi ben yaparken.
telefon, telefon çaldı.
Ya,
Yağmur biz bunları yemeyiz artık ya. Şey,
<laughs> Veysel abi.
Hayır.
Ama hiçbir zaman yalan söylemedim ki bu konu hakkında.
Yok, yok, yemeyiz yemeyiz.
Yani bilmiyorum, ben yaparken geldi Yağmur. Ben kenara geçtim, bekledim bilerek, acaba barartıp Yağmur gelecek mi diyor.
Yok yok.
Ya, barartmıyor, Yağmur ayrılmıyor.
Hayır, tam yapıyordum. Tam yapıyordum. Telefon çalınca tekrar başlamak zorunda kaldım.
Tamam, ben şöyle bir info vereyim. Ee, sağ üstte buldum. E, Medbay tarafında ve orada sadece ben, Osman abi ve
Evet.
Ben
Yağmur
Yağmur.
vardım.
vardı. Yağmur vardı.
Abi bu adam sol, sol alttaydı.
Bir dakika.
Onur Relax.
Öyle mi? Ben de reporta bastım. Bilmiyorum.
Ben
Hayır yani ben basmadım reporta da sol altta gördüm ben bu adamı.
Bir dakika, reporta
Veysel abi.
ben görmedim bile. Yanımızda kesmiş o zaman kesin.
Ben sağ üstte
Yağmur,
Veysel abi
Onur'u hiç görmedim
Hilmi.
görmedin mi sen bu adamı?
orada.
Heh.
Beyazı ben görmedim.
Beyaz değil, Onur Onur.
Ha, Onur mu?
Hı.
Ben gördüğüm kişiler sen, Görkem, ikiniz de.
Tamam.
Onur da vardı ya. Onur
Abi
Ya Hilmi gene ortalık
da ben gördüm.
ben, ben, ben de diğer iki, ben de
karıştırıyor mu kardeşim? Delikanlı
<laughs>
Hilmi abiyle Veysel abi gördüm. Onur yoktu yani.
Onur'u ben de gördüm.
Hilmi?
Ben de Suat'ı gördüm.
Hilmi sen Serap mı
Birisini, bir de Comanche'yi görmüştüm.
Abi adam önümden geçti.
Başka hatırlamıyorum.
Ben öyle gördüm.
Şimdi şüpheliler kim abi sonuç olarak?
Beni, beni ona benzetebilirsin belki.
Veysel abim, Hilmi, Görkem mi? Bir de Beyaz.
Lan niye bir şüpheli oldun?
Aa. <laughs>
Hayır hayır. Ya, Pirtikal ben
Sağ üstte buldun. Sağ üstte biz sol alttaydık.
ve Osman abi galiba.
Sağ altta
Sağ üstte buldum.
Osman, Pirtikal, Beyaz
kaçmış olabilir bak. Bak.
Tamam, tamam.
şüpheliler.
Osman, Pirtikal, Beyaz.
Abi ben bu adamı gördüm bu arada sol altta ya.
E, bir Görkem'le biz görmedik.
Sağ alta da gitmiş olabilirdik.
Hmm.
Bizim görevler burada birikmiş. Yapalım bakayım. Pirtikal mi diyorsunuz? Bakalım bakayım ya. Ya şu sağ altta görev olmaması kadar güzel bir şey var mı ya? İki saat yolda gidiyorum, bir de buranın görevleri de zor.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet.
Evet abi.
Hı hı.
Evet.
Sol altta biri beni sürekli izliyordu. Ben abi orada üç tane görev yaptım.
İki kişiydik orada.
Ee, ben sol tarafta Pirtikal'i gördüm.
Yani üç kişiydik toplamda. Hı hı, gördüm.
Sol altta. Osman vardı.
Tamam.
Bir de beyaz vardı.
Osman sen nereden geldin oraya?
Ofisten abi direkt çıktım, sol alta gittim işte direkt toplantıdan sonra.
Ee, sen vardın. Biri daha vardı. Kimdi o? Pirtikal?
Beyaz vardı.
Yağmur vardı.
Ben vardım, ben vardım.
Beyaz vardı. Ben oradan çıktım. Comanche oradaki çift monitör download yerinden geldi çıktı.
Comanche geldi.
İşte o çift koridorun download yerinin solunda kill vardı dışarıda.
Hmm.
Hmm, Melihcan'ın geldiği yerden yani Melihcan. Mikrofonun kapalı kardeşim.
Çok şüpheli.
Ben mi öldürdüm Veysel abi? Bunu mu söylüyorsun? Açık açık söyle.
Yok ben herkesin yerini söyledim farkındaysan.
<laughs> Delikanlı gibi.
Beş kişinin yerini söyledim.
Yani ee, o zaman diğer hain ya be Suat ya da Hilmi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben ne alakayım ya?
E, diğerleri yok.
Onlar Suat'ta Hilmi yok işte.
Ben görev yapıyordum ya.
Oraya yakın yerde değiller.
Hilmi neredeydin sen?
Evet, bir öldürme var.
Veysel abi ben nasıl yanındaydım Veysel abi görmedin mi beni?
E, abi ben ben haini buldum.
Kim?
Hilmi.
Kafayı taktı bak Melihcan. Veysel abi bence.
Söylemem, o, oy vereceğim, görürsünüz.
Bence.
Hilmi hain bence.
<chuckles> Veysel abi yanındaydım Veysel abi lütfen.
Veysel abi sen şüphelileri bir daha söylesene.
Beni şey yapma, söylemedim bile yerimi.
Şüphelileri bir daha söyle.
Sen bu az önce mi yanımdaydın?
Evet abi sol alttaydım ben.
Yalan söylüyor Veysel abi.
Oy verin, oy verin, oy verin.
Aha.
Aa Hilmi dedi Melihcan.
Aa,
Tamam yazdım Hilmi seni.
Yaz abi.
Hilmi yaz abi.
Osman.
Yağmur güven kazanmaya çalışıyor.
Hayır, seni izliyorum.
Veysel abi yanın.
Yağmur net. Yağmurdan niye çok şüphelendiniz? Ben gerçi kimseden şüphelenemedim. Bu oyun çok <laughs> odaklanamadık ama. Tek tabancaydık bu oyun ya. Biz olaya aynen çok uzaktık olay yerine. Hmm.
Ha, telefon çalma olayı. Doğru doğru tamam. Şş, Allah.
Evet abi, yerler alabilir miyim?
Evet, ben evet beyaz
Evet.
Beyaz yanımdaydı.
beyazdan başlıyoruz. Tamam Hilmi.
Ee, bir saniye Osman, ben direkt bir şey söyleyebilir miyim?
Yanımdaydı. Efendim abi.
Ee, Pirtikal Hanım'a bir sorum var. O hangi odadan geldin orada?
Hı. Hangi odadan mı? Oradaydım zaten. Sen gel sen geldin.
Orada ne yapıyordun? Sen o arada, arada bir yer var.
O
Arada bir hainin çıktığı bir delik.
hayır ya. O masa var.
Oradan çık.
Hayır canım, oradan çıkmadım.
<laughs> Ya oradan çık.
Sen insanları pinkli görüp görüp suçluyorsun galiba.
<laughs>
Ben orada masada insanların olduğu yere bakıyordum.
Hayır bak şimdi Ping'i devreye sokamazsın. Ping'i devreye sokamazsın şu an. Sen oradan çık.
Hayır, çıkmadım.
Tamam.
Osman şimdi tamam bunu
Bir şey diyeceğim.
Gerçi
Bundan
yazdık.
değil mi? Hayır, hayır.
önceki elde de cesedi sen
Bak
Hayır, durduk
bulmuştun ha.
Şimdi bir
nerede neredeydin?
yere niye çıktın değil mi?
dakika, ceset unutulacak bak.
Fiziki neredeydin?
Beyazdan başlayalım. Beyaz.
Beyaz benim yanımdaydı.
Osman abiyle birlikteydik.
Tamam Hilmi.
Sağ alttaydım ben.
Sol üst kameraya yaklaşıyordum.
Tamam. Ben Komançı Pirtikal kalıyor. Komançı sen neredeydin?
Ben banyo, banyo yaptım dışarıda.
Tamam.
Tamam.
Evet, ben gördüm onu.
Tamam sen de orada.
Sen neredeydin?
Yo, sen beni görmedin. Sen beni görmedin.
Gördüm. Ya nasıl görmedim ya?
Sen, sen hainsin o zaman.
Osman ceset nerede?
Hayır, ne alaka?
Hainlerin range'i yüksek yalnız biraz ama.
Ceset abi sağ üst taraftaydı.
Sağ üst tarafta.
Ben size söyleyeyim.
Beyaz abi ofisten
Ben oyumu Pirtikal'de yana kullanacağım. Bana inanıp gelmek isteyen cengaverler
Ben şu an
Abi
peşimden gelebilir arkadaşlar.
Şu an değil.
yedi ya, ben de Yağmur'dan çok şüpheleniyorum şu an ama şimdi
Ama
ben şu an Melihcan'dan
yanlışsa
Anlamamız lazım.
şüphelenmeye başladım. Nasıl beni görmüyorsun ya?
Bak, delikten çıktı, delikten,
yağmur atarsak olmazsa iki kişi kalır.
Evet.
delikten çıktı,
Şu an
gördün mü direkt?
delikten.
atamamız lazım ya.
Gördün mü direkt?
Hayır, çıkmadım.
Gördün mü abi?
Göremez ki. Çıkmadım çünkü.
Abi ben pas geçme taraftarıyım bu arada ya.
Bas bas
Suat
Ben de
bas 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 bas.
siz pas geçebilirsiniz.
verdim pas geçtim.
Ben delikten geçtiğini gördüğüm için çıktığını ben verdim.
Ha tamam sen ver ya, çünkü sen hainsen direkt oyunu kazanırsınız ya.
En başta öyle bir info vermedin. Şimdi delikten geçti diyorsun.
Evet abi.
Oradan nereden geliyorsun dedim ya. Geldin dedim.
Ya şimdi bence de Yağmur da arkadaşlar yedi kişide iki hain varken adam asamazsın. altı kişi de asman lazım. beş kişi de asman lazım. Bir de dört kişiyseniz tek hainde adam asamazsınız. Direkt oyun biter. Bunlara dikkat etmek lazım. O yüzden astırmadım ya. Şimdi evet Turabi ile Melihcan da olabilir yani. Veysel abiyle Melihcan'sa oyun direkt biter. İkisi çünkü yalanlıyor. Ben şimdi otuz kırk saniye sonra bir daha tuşa basacağım. Ya bence de bir...
Abi yapamadım şu şey görevini ya.
Hilmi nasıl nerede bak hele?
Evet abi.
Bir dakika abi.
Kanki direkt yanımızdaydı.
Evet ama cesedi göremedim. Etrafta dolandım.
Direkt koridorun önündeydi. Durduğum yerdeydi ya.
Ha.
Bir dakika.
Evet, asmayalım asmayalım diyen arkadaşlar. Şimdi hadi kim asıyorsunuz söyleyin.
Bir dakika. Şimdi eee, siz cesedi nerede buldunuz onu söyleyin. Ondan önce hatta yerleri söyleyeyim. Ben sol, ben orta aşağı, orta ortanın ortasıydım ya.
Siz söyleyin yani.
Tam haritanın ortalarında.
Ben Suat'ı gördüm. Kameranın orada görevi yapıyordu.
Şüphelisin Suat.
Suat da beni gördü. Kameranın oradaydım.
He.
Tamam. Yağmur?
Hı.
Ben download görevi var ya hani şey upload ediyorsun sana bilgisayardan oradaydım. Ee, sol alt sol altın bir üstü
Communication odası.
Peki e, şunu soracağım ben.
hafif.
Ofisten mesela toplantı bitti ya.
Hı.
Evet.
İlk çıkan var mı? Yani ben ilk çıktım şuraya gittim.
Ben ilk çıktım ve şeye gittim.
Melihcan da abi.
Aşağı duşa girdim.
Melihcan ve Hilmi'yi biliyorum ben.
Sağa doğru gidiyordum.
Melihcan ve Hilmi'yi biliyorum. Melihcan ve Hilmi'yi biliyorum ben.
Hı hı.
Çıkar çıkmaz nereye gittiniz abi?
Ben hiç hatırlamıyorum ya.
Çıkar çıkmaz nereye gitti?
Ben ne yaptım?
Veysel abi sana bir şey diyeyim mi? Osman'la Hilmi hain.
Hayır hayır, bir hainin biri kesinlikle Pirtikal.
Ben de Yağmur'a verebileceğim bu arada herhalde ya.
<laughs> Hayır ya.
Kesinlikle diyorum bak size.
Ya ne alaka?
Ya ceset nerede?
Abi
Hayır ben bir
Ceset
şakamız var.
şey
nerede?
Cesedi ilk sen buluyorsun. Kimse sana sormuyor nasıl buldun diye.
Ceset abi.
Sonra beni
Arkamızdaydı abi bu arada.
Dur dur dur.
suçluyorsun.
Hayır hayır, arkanız nere?
Gel.
Comanche'den bir anda oklar bana dönüyor.
Abi.
Bak sağ alttaydık biz.
Comanche beni görmüyor.
Tamam.
Bilemiyorum.
Osman, ben, e, Melihcan sağ alttaydık abi.
Melihcan.
Tamam.
E,
Abi ikisinden biri hain bunların.
Ofise
Yağmur'u nasıl görmediniz
sonra
doğru Yağmur
abi?
Ben ben Comanche'den şüpheleniyorum.
asalım ya. Yağmur asalım. Ben Yağmur'dan şüphelenmem.
Yağmur'u asalım
Yağmur'u nasıl bulamadım?
Ben Yağmur'a veriyorum.
abi.
Asmanız lazım. Bak inkoma güvenin.
Abi Yağmur
Evet evet evet. Evet
İlk
Yağmur
abi.
cesetten biri Comanche şey. Sonra beni görmediğini söylüyor
Ee,
Hilmi,
gördüğü halde.
şimdi bir şey söyleyeceğim.
diğeri Hilmi.
Osman, Hilmi, Melihcan. Eğer biriniz masumsa aranızdan. Orada bak siz birisi doğruladı. Yağmur'un olmadığını, diğerlerinin olduğunu.
Ben, ben evet.
Anlamadım.
Yani müthiş hata yaptılar o zaman. Yağmur değilse. Yağmur oradayım dedi, orada değil çıktı. Hmm. Sabotaj geldi bu arada.
Hilmi az daha beni öldürüyordu, gördüm.
Melihcan nerede öldürüyorum abi?
O infoyu nasıl şey yapabiliyor ya?
Masanın başında bekliyorum.
Kovaladın beni, gördüm.
Abi ben bir teklif sunacağım şimdi. Ee,
Evet abi.
Melihcan atalım abi.
şimdi sabotaj geldi. Yani bu sabotaj tekli de bir yemleme de olabilir ama çift hainin yapacağı hareket.
Bu sabotaj zaten vardı bu arada.
Kanka sabotaj gelmedi ya.
Şimdi kardeşim bu elektrikten tuşa bastın değil mi sen?
Suat elektrik çok önceden kesilmişti. Basılmadı.
Ha tamam, özür
Önceki
Evet kanka bastım, tuşa bastım.
dilerim o zaman.
<laughs> Evet.
Elektrik kesikken tuşa basılıyor değil mi? Onu da öğrenelim yani. Basabildiğine göre basılıyor, tamam.
Evet evet.
Hı hı.
O zaman sıkıntı yok abi.
Skip abi skip. Ben bu arada görevlerim bitti.
Benim abi var daha görevim.
Benimki az kaldı.
Benim görevim var.
Sağ üstte var.
Görevim yerini söylüyorum. Sağ aşağı köşe. Ona göre ö- ölürsem orayı kontrol edin.
Osman seninki ne çabuk bitti kardeşim öyle. Ben full görev yaptım, bir türlü bitmedi.
Çabuğu lan kaç dakika oldu?
Orayı kontrol edin abi.
Tamam Osman.
Sağ köşe bak, sağ köşe, orayı kontrol edin.
Hilmi sen bir görev var mı senin?
Sağ üstte benim görevlerim abi.
Oraya gidiyorum direkt.
Veysel abi?
Efendim?
Ben de basılmıyor diye biliyorum ya.
Görevin var mı senin?
Var var, benim görevim var.
Abi sağ aşağı köşedeyim bak.
Bir görev yapmıyorum bunu.
Benim çok görevim var ya.
Sağ aşağı köşedeyim, unutmayın.
Ben dedektiflik peşindeydim hep.
Ya sus sus.
Ya sen niye konum atıp duruyorsun ya bize? <laughs>
Abi orayı kontrol edin diyorum ya.
Tamam.
Evet, hadi bakayım. Osman'ın görevlerinin hızlı bitmesi beni şüphelendirdi bu arada. Yani üç kişi yapmamış ama herkesin görevi parça parça duruyor olması lazım bence normal şartlarda çok hızlı yapmadıysa. Veysel beni takip ediyor. Güzel, bana güveniyor. Allah, elektrik kesildi. Veysel şüphelenecek. Görevin arttığını görmedi. Evet, Veysel abi takip edebiliriz ya. Veysel abi takip edelim. Bizi bence kesse keserdi çoktan.
Neredesiniz ya?
Abi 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 bu ne ya? Herkesi öldürdü mü gerçekten?